Babatorik.
İngiltere Premier Lig'de Chelsea'nin bize izleteceği Oscar, bin dokuz yüz doksan bir doğumlu, bir yetmiş dokuz boyunda ve e, hücum bölgesinin e, her tarafında oynama yeteneğine sahip e, ve Pele'den sonra e, Brezilya'nın yetiştirdiği en önemli futbolculardan biri olduğu iddia edilen e, bir isim. E, tabii kim çıksa Pele ile hemen karşılaştırılır biliyorsunuz. E, Oscar e, daha henüz yolun çok başında, on bir numarayı giyecek. E, Sao Paulo'da e, on dört yaşında e, başladığı e, mücadelesini on yedi yaşında A takıma girerek e, tamamladı. E, on yedi yaşında Sao Paulo'da oynayan en genç oyunculardan bir tanesiydi. iki bin dokuz sezonunda A takımda on bir karşılaşma e, oynadı. iki bin on bir sezonunda ise Internacional'de kırk dört maçta on üç gol, on üç asistle ciddi bir istatistik yakaladı e, ve aynı zamanda da kendini bu genç yaşta e, hem e, Brezilya Ligi'nin hem de Brezilya milli takımının da önemli oyuncularından biri olarak kabul ettirdi. Tabii çok sansasyonel bir e, transfer. otuz iki milyon euro e, veriyor bu genç oyuncu için. E, Internacional'de oynadığı e, karşılaşmalarda da e, hem e, ligde e, hem de e, oynadığı milli maçlarda e, çok dikkat çeken bir oyuncu. E, çünkü hem çok kabiliyetli hem çok yer değiştiren bir oyuncu maç içinde, hem de e, biraz da hocasına bağlı olarak hem hücumun ortasında hem kanatta ve hatta orta sahanın ortasında oyun kurucu gibi de kullanılan bir oyuncu. E, bir nevi joker. E, Premier Lig'de genelde e, teamül diyelim, e, bu tür genç oyuncuların hemen ilk on bire atılması olmuyor. Dolayısıyla Oscar'ın hakikaten Chelsea on birinde kendine direkt yer bulup bulmayacağını, Di Matteo'nun bunu nasıl kullanacağını e, zaman gösterecek. E, ama bu kadar büyük kabiliyetli bir oyuncunun da yedekte oturması, sonuçlar iyi gitmezse Chelsea e, basını tarafından yanlış değerlendirilebilir. E, milli takımda ilk kez Arjantin'e karşı oynadı. Ee, yine iki bin dokuz yılıydı ee, ve Ganso'nun sakatlığından doğan boşlukla e, ard arda e, yer buldu. E, şu ana kadar e, tek golü var milli maçlarda. O da hazırlık maçında Brezilya'nın Arjantin'e dört üç yenildiği karşılaşmada attı. E, apoletleri arasında FIFA e, U yirmi Dünya Şampiyonluğu da var Oscar'ın. E, Premier Lig'e heyecan getirecek futbolculardan bir tanesi. Çok önemli bir transfer. Umarım ilk on birde seyretme şansı bulacağız.
Babatorik.